Evet arkadaşlar, Mayıs'a geldik, Mayıs'a geldik, Mayıs'a geldik, Mayıs ayına geldik, Mayıs ayına geldik, Mayıs ayına geldik. Haziran'a şurada bir az bir zaman kaldı. Haziran'a az bir zaman kaldı. Haziran'a bir az zaman kaldı. Sen yine yoksun, yine hiç hayalimde yoksun. Artık sen beni bıraktın gibi, artık sen beni bıraktın gibi. Yalnızlığımı kendim kapatıyorum, yalnızlığımı kendim kapatıyorum, yalnızlığımı kendim kapatıyorum ama sen yine yoksun, yine yoksun, yine yoksun, yine yoksun. Yine yoksun yanımda, yine yoksun yanımda, yine yoksun, hiçbir zaman yoksun artık biliyorum. Hiçbir zaman yoksun artık biliyorum. İkinci partta görüşmek üzere. Mayıs'ın birinci kaydın ikinci klibini çekiyoruz. İkinci partını çekiyoruz. İkinci partını çekiyoruz. Sen yine gelmedin ama bak yine hayalin gelmiyor. Hayalin gelmiyor. Hayalin gelmiyor. Hayalin neden gelmiyor anlamıyorum. Neden gelmiyor anlamıyorum. Neden gelmiyor anlamıyorum. Sen benim umudu kestin. Ben de senin umudu kestim. Son dörtlüğe giriyorum. Son dörtlüğe giriyorum. Station 4 diyorum. Hürkan Soku diyorum. Beratcan diyorum. Herkese kendine iyi baksın diyorum. Herkese bir daha başlıyoruz. Bir daha başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu aylar geldi. Bu aylar geldi. Havalar biraz ısındı. Mayıs gelince biraz ısındı. Mayıs gelince biraz ısındı ama sen yine yoksun. Sen yazınca ısınıyorum. Sana yazınca ısınıyorum. Station 4 diyorum. Emre Kaçar diyorum. Semih Soku diyorum. Emre Kaya'yı unutmuyorum. Görüşmek üzere diyorum.